Hiç düşündünüz mü, evinizin bazı köşeleri mali hayatınızı sabote ediyor olabilir mi? Evet, doğru duydunuz. Eğer paranızı belirli yerlere koyarsanız, bu durum fakirliği, maddi çöküşü ve hatta negatif enerjiyi hayatınıza çekebilir. Dahası, birçok insan bunu farkında olmadan yapıyor. Ama sakin olun, paniğe gerek yok. Bugün, evinizde fakirliği çeken yedi yeri açıklayacağım ve en önemlisi, bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Böylece bolluk, bereket ve inanılmaz bir pozitif enerji çekebileceksiniz. Üstelik, pratik ipuçlarını binlerce yıllık Budist öğretileriyle birleştirerek, sadece evinizi değil, zihninizi ve finansal hayatınızı da dönüştüreceğim. Sonuna kadar izleyin çünkü sonuncu yer, paraya bakış açınızı tamamen değiştirecek bir sır barındırıyor. Hadi başlayalım. Yedi yeri açıklamadan önce, Budist öğretilere göre yaşadığınız ortamın enerjisinin doğrudan hayatınızı etkilediğini anlamanız önemlidir. Bu yüzden, evinizi düzenlemek, zihninizi ve finansal geleceğinizi düzenlemek anlamına gelir. Şimdi başlayalım. Dikkat etmeniz gereken ilk yer, dağınık çekmecelerdir. Evet, içi kağıtlarla, bozuk paralarla ve uzun zamandır unutulmuş eşyalarla dolu o çekmeceler. Budist öğretilere göre, düzensizlik durağan enerji yaratır ve bu da bolluk akışını engeller. Eğer çekmeceleriniz dağınıksa, evrene sahip olduklarınıza değer vermediğinizi söylüyorsunuz demektir. Çözüm? Çekmecelerinizi düzenleyin, kullanmadıklarınızı bağışlayın ve yenilik için alan açın. Basit bir düzenleme bile size hafiflik ve kontrol hissi kazandıracaktır. Şimdi, evinizdeki karanlık ve unutulmuş köşelerden bahsedelim. Çoğu zaman kirli veya ihmal edilen bu alanlar negatif enerji biriktirir ve bolluk akışını engeller. Budist felsefeye göre karanlık, cehaleti simgeler ve bu alanları aydınlatmak zihinsel netlik kazandırır. Öyleyse, bu köşeleri temizlemeye ne dersiniz? Toz alın, küçük bir lamba koyun veya bir bitki yerleştirerek enerjiyi canlandırın. Yalnızca ortamda değil, zihninizde de farkı hissedeceksiniz. Kaçınmanız gereken üçüncü yer ise arabanızın torpido gözü. Parayı torpido gözü gibi unutulmuş yerlere koymak, sahip olduklarınıza değer vermediğinizi gösterir. Budist öğretilere göre, sahip olduğunuz şeyleri önemsemek, onları bırakmak anlamına gelmez. Bunun yerine, parayı saklamak için belirli bir alan oluşturun. Bir cüzdan veya kasa kullanın.
Bu, kazandıklarınıza saygı duyduğunuzu gösterir ve daha fazla bolluk çekmenizi sağlar. Şimdi, birçok kişinin hala yaptığı bir hataya geçelim. Parayı yatağın altına saklamak. Yatağın altına para koymak, korku ve güvensizliği simgeler. Budist bakış açısına göre, paraya fiziksel olarak tutunmak, bolluk akışını engeller. Çözüm? Paranızı yatırım yaparak değerlendirin veya güvenli bir yerde, örneğin bir bankada saklayın. Böylece sadece paranızı korumakla kalmaz, onun sizin için çalışmasını da sağlarsınız. Dikkat etmeniz gereken beşinci yer ise banyodur. Evet, banyo. Kirli veya düzensiz banyolar ağır enerji yayar. Budist felsefeye göre su, akışı temsil eder ve temiz bir banyo bolluk çeker. Bu yüzden, banyonuzu her zaman temiz tutun, ortamı arındırmak için tütsü veya uçucu yağlar kullanın. Böylece, yalnızca fiziksel olarak değil, enerjisel olarak da ferah ve pozitif hissedeceksiniz. Fakirliği çeken altıncı yer, eski kıyafetlerinizin cepleri. Kullanmadığınız kıyafetlerin ceplerinde para saklamak, geçmişe bağlı kaldığınızı gösterir. Budist öğretilere göre, geçmişe takılı kalmak, yeni fırsatların önünü kapatır. Bu yüzden, eski kıyafetlerinizi bağışlayın ve ceplerinizi kontrol etme alışkanlığı kazanın. Böylece, başkalarına yardım ederken aynı zamanda durağan enerjiden de kurtulmuş olursunuz. Son olarak, kasalar veya kapalı kutular hakkında konuşalım. Eğer paranızı bir kasada veya kullanılmayan bir kutuda saklıyorsanız, para akışını bloke ediyorsunuz demektir. Budist felsefeye göre, para dolaşmalıdır ki bereket getirsin. Bu yüzden, biriktirdiğiniz parayı yatırım yaparak, hayır işleri yaparak veya hayallerinizi gerçekleştirerek kullanın. Paranın dolaşmasına izin verdiğinizde, hayatınıza daha fazla bolluk çekeceksiniz. Peki, evinizde bu yerlerden bazılarını fark ettiniz mi? Unutmayın, bolluk küçük değişimlerle başlar. Ortamınıza özen göstermek, zihninize ve geleceğinize özen göstermek demektir. Eğer bu ipuçlarını faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi, bu bilgileri görmesi gereken biriyle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca, bugün hangi alanı değiştireceğinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutmayın, eviniz, zihninizin bir yansımasıdır. Ona iyi bakın, bolluk sizinle olsun. Hoşça kalın.